Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta bir level ev yapacağız. İlk önce odun toplamamız lazım. Evi yapacak yeri bulduk ve malzemelerimizi topladığımıza göre artık evi yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. İlk önce şöyle. Sonra şöyle. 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 Şimdi 4 blok aralıkla şöyle yapalım. Evet. Sonra 4 blok aralıkla şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet. İlk önce camlardan başlayalım. Sonra kapıyı hallederiz. Evet. Şöyle. Burası kapı olacak arkadaşlar. Şöyle 64 tane şeyimizi alalım. Tahtamızı. Evet. Şöyle. Şak. Şak. Şunları da koyalım. Şöyle. Şöyle. Şimdi çatı yapma zamanı arkadaşlar. Çatımızı şöyle yapıyoruz. Şöyle. Evet. Ve bir level evimiz bitti arkadaşlar. Bu evi zamanla geliştireceğiz arkadaşlar. Zamanla 2 level, 3 level, 4 level yapacağız. Büyüteceğiz bu evi arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.